Cumhurbaşkanı Erdoğan bu yılda geleneğini bozmadı. yirmi üç Nisan'ın Ankara'daki kutlamalarına katılmadı Erdoğan. yirmi üç Nisan'da çocuklara bazı nasihatler de verdi. Onun yerine, yani Ankara'daki program yerine T R T'nin Çocuk Şenliği'nde konuştu Erdoğan. Yarın hayatın farklı alanlarında söz, etki, yetki sahibi olduğunuzda sakın ola e, zamana yenik düşmeyin dedi Cumhurbaşkanı. Sakın ola kirlenmeyin ifadelerini kullandı.
Bugünün çocukları sizler yarın hayatın farklı alanlarında söz, etki, yetki sahibi olduğunuzda sakın ola zamana yenik düşmeyin. Sakın ola kirlenmeyin. Ailenize, arkadaşlarınıza, okulunuza sıkı sıkıya sahip çıkın. Teknolojinin imkanlarını kullanın ama asla onun esiri olmayın. Okulda size öğretilenleri mutlaka alın. Ama onunla sınırlı kalmayın. En iyi öğretici hayattır. Hayatla bağlarınızı asla koparmayın.